Tom Cruise uzayda film çekecek, Blade ertelendi, Dune ikinin çıkış tarihi erkene alındı, Velma'nın animasyonu geliyor, The Peripheral Prime Video'da çıktı. Velma iki bin yirmi üçte H B O Max'e geliyor. Velma, Scooby-Doo'dan tanıdığımız Velma karakterinin geçmişini anlatan bir yetişkin animasyon dizisi. Dizide Shaggy, Daphne, Fred de var ama Scooby yok. Dune'un ikinci filmi iki hafta erken çıkıyor. Film üç Kasım iki bin yirmi üçte sinemalarda. Blade'in ertelenen çıkış tarihini almış. İkinci filmin kadrosuna Léa Seydoux, Florence Pugh katıldı. Filmin kadrosu zaten yıldızlar geçidi. Yeni gelen oyuncularla kadro başka bir seviyeye yükseldi. The Peripheral Prime Video'da yayınlandı. The Peripheral bir bilim kurgu dizisi, dizi bir kitap uyarlaması. Başrolde Chloë Grace Moretz oynuyor ve Westworld'un yapımcıları yapıyor. Günlük karmaşadan kaçmak için oyun oynayan Flyne Fisher çok iyi bir oyuncudur. Bir oyun firması Flynn'e yeni bir oyun sistemini test etmesi için gönderir. Flynn'i video oyunu çok beğenir ama aynı zamanda ailesini tehlikeye atar. Tom Cruise uzayda film çekiyor. Bu sayede uzayda yürüyen ilk sivil insan olacak. Film bir aksiyon filmi, benzeri daha önce yapılmadı. Film genel olarak uzay istasyonuna geçebilirmiş ve hedefleri Tom Cruise'un uzay istasyonunun dışında bir yürüyüş yapması. Film dünyada başlayacak. Devamında Tom Cruise dünyayı kurtarmak için tek başına uzaya gitmek zorunda kalacak. Film için NASA ile anlaşma sağlanmış ve aynı zamanda Elon Musk'ın uzay şirketi SpaceX ile çalışacaklarmış. Blade'in yönetmeni filmden ayrıldığı için ertelendi. Maalesef bu erteleme diğer Marvel filmlerini de etkiledi. Deadpool üç iki ay ertelenerek sekiz Kasım iki bin yirmi dörtte, Fantastic Four iki ay ertelenerek on dört Şubat iki bin yirmi beşte ve Avengers Secret Wars yedi ay ertelenerek bir Mayıs iki bin yirmi altıda çıkacak. Blade'in başrolünde Mahershala Ali var. Filmin gidişatından pek memnun değilmiş. Umarım yönetmen değişikliğiyle bu çözülür. Blade, Örümcek Adam'dan sonra benim en sevdiğim Marvel yapımı. Eğer kötü çıkarsa hayal kırıklığına uğrarım. İlk filmde bir disco sahnesi vardı. O sahnede bir elektro müzik çalıyor. Galiba o sahne yüzünden elektro müzikleri seviyor olabilirim.